Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz daha farklı bir içerikle karşınızdayız. Amacımız kendimizi daha yakından tanıtmak ve keyifli bir sohbetle sizlerle buluşmak. Ee, bu videodaki amacımız aslında yurt dışındaki yaşamın incelikleri. Ee, aynı zamanda Hakan'ı da biraz daha yakından tanıma fırsatı bulacağımızı düşünüyoruz. Ee, onun yaşadığı ülke, bu ülkeye gitme kararı nasıl aldı, kariyer yolculuğu veya işte en nihayetinde de nasıl yatırımcı oldu. Çünkü bizim kanalımız genellikle e, Amerikan borsalarındaki yatırımı anlatan bir kanal. E, ve ayrıca şöyle bir karar aldık. E, kanalımızda hani genellikle yatırım kanalı ve yatırımın inceliklerini anlatmaya çalışıyoruz ama aynı zamanda bizden de biraz e, içerik üretmeye çalışacağız. E, çünkü bu içeriklerin başka arkadaşlara faydalı olabileceğini düşünüyoruz. E, evet Hakan, bugün seni biraz tanımaya çalışacağız. Sen şu an Fransa'da yaşıyorsun. Fransa işi nasıl başladı? Bize en baştan biraz anlatabilir misin?
Çok teşekkürler Buğra. Ee, genelde açılışları ben yapıyordum. Bu sefer biraz garip oldu. Ben daha önce de bahsetmiştim. Fransa'dayım. Lille şehrindeyim. Lille, Fransa'nın kuzeyinde, Belçika sınırında bulunan bir şehir. Genellikle de e, öğrencilerin yoğun yaşadığı bir aynı zamanda da soğuk bir şehir. Sürekli yağmurlu. Yani İstanbul'dan çok farklı bir şehir. Ben buraya iki bin on sekiz yılında taşındım. Neredeyse altı seneden fazla oldu. Ve ben buraya iş için geldim. Şu anda çalıştığım firmanın İstanbul ofisinde çalışıyordum. Ee, bir proje sayesinde birkaç kez buraya gelmiştim. Daha sonra da bir fırsat oluştuğunda buraya kalıcı olarak geldim. Ve iş için geldiğim için de bazı şeyler biraz daha kolay oldu.
Peki şimdi iş için geldim dedin ama yani daha önce Fransızca biliyor muydun veya seni neden kabul ettiler? Ee, o süreç nasıl gelişti? Yani birden bir pozisyon mu açıldı? Ee, ya da neden sen o pozisyona, yani nasıl oldu bu süreç?
Fransa'da e, Fransızca bilmeden geldim ben açıkçası. İlk geldiğimde hiç Fransızca bilmiyordum.
Hı hı.
Ancak belirttiğim gibi birkaç kez Fransa ofisi ziyarete gelmiştim bazı projeler kapsamında. Birlikte e, birkaç projede çalışmıştık buradaki e, arkadaşlarla. E, şirket içi spesifik kullandığımız bir e, tool'da, e, bir yazılımda uzman olduğum için ve bunu dışarıdan bulamayacakları için de, çünkü çok fazla kullanılan bir platform değildi, bana teklif yaptılar.
Hı hı.
E, ve daha çok İngilizce bilen insanlarla çalıştığım için de Fransızca çok problem olmadı açıkçası. O yüzden dil engeline takılmadım.
Yani aslında genellikle şunu çok fazla görüyoruz. Atıyorum işte Almanya'ya giden insanlar, işte bu multikültürel ve büyük firmalarda çalışan yazılımcı arkadaşlar vesaire İngilizceyle hayatlarını devam ettirebiliyorlar ama e, sizin sektörde de anladığım kadarıyla İngilizce ana dil gibi bir şey, yani yoğun olarak kullanılan ilk dil e, gibi bir şey. Hani farklı kültür, farklı dilden e, insanlarla İngilizce üzerinden e, işlerinizi idare edebiliyorsunuz diye anlıyorum. Doğru mu?
Tabii biz e, supply chain'de olduğumuz için, yani tedarik zinciri yaptığımız için, lojistik yaptığımız için Dünyanın her yerindeki ofislerle iletişim halindeyiz. O yüzden de bizim sektörde çalışan insanların çoğu İngilizceye az çok hakimdir. Ben de spesifik bir pozisyona geldiğim için e, daha çok yurt dışındaki insanlarla iletişim halindeydim. Bu nedenle Fransızca ben- benim için bir engel olmadı.
Peki mesela işte Türkiye'den direkt Fransa'ya taşındın, e, apayrı bir kültür, hani çok uzak bir kültür diye sonuçta Avrupa kültürü. Daha önce hem öğrencilik zamanında ya Erasmus'la ya da işte e, şirket neticesiyle Avrupa'ya seyahatlerimiz vesaire oluyor ama tabii yaşamakla bir iki hafta takılıp geri dönmek arasında çok büyük bir fark vardır diye düşünüyorum. E, yaşamış olduğun herhangi bir kültür şoku var mıydı Fransa'da?
Ya tabii ki çok fazla vardı. Şöyle söyleyeyim, ben ilk başta proje için geldiğimde e, çok güzel bir tarihte gelmiştim. İşte bahardı, hava güzeldi, e, işte insanlar e, canlıydı. Daha sonra taşınmak için geldiğimde bir hiç unutmam bir pazar günüydü. Ve e, soğuk aylardı, yani hava kasvetliydi. Ve sokakta kimse yoktu. Ya trene bindiğimde çok az insan vardı, metroya bindiğimde çok az insan vardı. Sokaklarda yürürken hani benden başka kimseyi göremedim. Ve açıkçası bunda çok şaşırmıştım o zaman. Pazar günü bizde genelde tam tersi olur, işte hafta içi her yer boş olur, trafik olmaz. Pazar günü insanlar sokakta olur. Burada tam tersi, pazar günü insanlar daha çok evlerine kapanmış ve sokaklarda kimse yoktu ve o zaman buna çok şaşırmıştım açıkçası.
Evet. Özellikle Avrupa'da bu çok yaygın sanırım. Cumartesi ve pazar günü genellikle e, kimseyi sokakta bulamıyorsunuz. Bir de çok fazla hobileri oluyor anladığım kadarıyla Avrupalı insanların. E, o hobileriyle uğraşıyorlar. İşte dağcılıktır, bisiklet sürmektir vesaire. Hani şehre ineyim, kahve içeyim, bir alışveriş A V M'ye gideyim falan gibi bir kültür yok.
Ya bir de şöyle, bu aktiviteleri de hani bahsettiğin gibi e, genelde hobileri ya da düzenli yaptıkları aktiviteler, sporlar var.
E,
Ve bunları haftalar öncesinden planlıyorlar. Ya şu hafta sonu şunu yapacağız, şu hafta sonu bunu yapacağız diye. İşte rezervasyonlar ayarlanıyor, biletleri alınıyor. Ve sürekli bir şey yapmak istediğinde de ya benim şu hafta sonum dolu, benim bu hafta sonum dolu, işte bir ay sonra yapalım gibi geri dönüşler de aldığım çok oldu.
Peki ben hani bir yazılımcıyım ve benim birçok arkadaşım işte Amerika e, hem Amerika'ya hem de Almanya'ya çok fazla e, transfer oldu veya oraya göçtü diyelim. Amerika'ya gidenlerden çok fazla şikayet duymuyorum açıkçası bu konuda ama özellikle Almanya'ya giden arkadaşlar genelde şey diyor. Hani Avrupa'da e, Türk olmak biraz zor. Özellikle Almanya'da zor diyorlar. Çünkü biliyorsun hani Türkiye'den çok fazla göçmen almış bir ülke. E, ve ilk giden e, Türk kafilesi genellikle hani işçi sınıfıydı ve eğitim seviyesi de biraz daha düşüktü. Dolayısıyla yani iyi bir imaj oluşturamamışlar.
Hı hı.
E, bunun neticesi şimdi giden arkadaşlara da iyi kötü yansıyor. Veya Almanya'da şöyle şeyler oluyor işte: Türkiye ev vermeyelim, işte Türkse e, biraz daha mesafeye bakalım falan gibi. E, yani çok hoş bir imajımız yok anladığım kadarıyla Almanya'da. Hani herkesin başına böyle herhangi bir ırkçı bir şey gelmiyor ama genel olarak böyle hani gizli bir, e, bir mesafe koyuyor insanlar. Fransa'da böyle bir şey var mı Türklere karşı? Yani Türklerin bir imajı var mı? Türkler tanıyor mu? Ya da nedir bu imaj? Mesela sen herhangi bir pozitif veya negatif bir etkisini gördün mü bunun?
Ya evet, hani bahsettiğin gibi Almanya'da ben de mesela birçok kez Almanya'ya gittim ve bazı şehirlerde şunu fark ettim. Hani sanki Türkiye'nin başka bir şehrindeymişim gibi hissettiğim mahalleler oldu açıkçası. Mesela Köln'e gittiğimde işte hani her yerde Türk gazeteleri görüyordum, İş Bankası, işte hani Türk markaları görüyordum. Hani Almanya'da sanırım Türk nüfusu biraz daha önde olduğu için hani öne çıkıyor olabilir. Fransa da aslında aynı şekilde hani çok fazla göçmenin olduğu bir ülke. Ama Fransa'da göçmen tayfa daha çok işte Kuzey Afrika ülkelerinden Cezayir, e, Fas, özellikle işte az miktarda Tunus ve diğer Afrika ülkeleri de var. Orada hani tabii ki bu tarz olaylar olsun istemeyiz, hani hoş değil ama bu kısım biraz daha öne çıkıyor. O yüzden hani Türkler biraz daha geride kalmış. Hani geride kalmış derken olumlu anlamda çok fazla e, ırkçılığa ya da işte Türkse ev vermeyelim, Türkse iş vermeyelim gibi durum çok duymadım, karşılaşmadım açıkçası. Ama tabii benim de yaşadığım ırkçı olaylar oldu. Mesela bir gün markette sırada beklerken e, bir tane Fransız adam önüme kaynak yaptı işte. Onunla tartışırken e, adam bana şey dedi: Ya evet, ben önüne geçtim çünkü ben Fransızca konuşuyorum. Sen konuşamıyorsun. Hani burası benim ülkem, sen bekle der gibi. E, az da olsa bu tarz olaylar yaşanıyor, evet. E, ama işte altı seneden fazladır buradayım. Yaşanan olay sayısı bir ya da ikidir yani.
Evet, anladım. Peki bu e, iş yaşamı ve günlük yaşam Fransa'da nasıl? Mesela atıyorum e, tamam sen bir hani mevcut şirketin aracılığıyla geldin ama e, elbette bir sürü tanıdığın arkadaşın, çevren vardır Fransa'da iş arayan vesaire. Bu süreç nasıl işliyor? E, onun dışında maaş skalası Fransa'da nedir Almanya'ya kıyasla? Çünkü çok fazla Almanya Almanya ile ilgili veri var elimizde. Biliyorsun Almanya'da bizi kıskanıyor vesaire.
Hı hı.
E, tabii bir de aynı zamanda şeyden de bahsediyor. Atıyorum çok fazla görürsün bu TikTok videoları hem Instagram videoları vesaire. İşte oradaki gurbetçi arkadaşlar şey diyor hani ben çok fazla üniversite okumayı düşünmüyorum. Bunun bunun yerine işte bir şekilde çalışacağım, hayata atılacağım şeklinde videolar düşüyor önümüze vesaire. Çünkü orada şu böyle bir denklem var. Atıyorum sen mühendis olduğunda aldığın bir rakamla işçi olarak aldığın rakam arasında çok büyük bir e, statü farkı olmuyor açıkçası yani oransal olarak.
Evet.
E, Fransa'da da bu böyle ya da işte Almanya'ya kıyasla e, neler söyleyebilirsin? Çünkü Almanya ile ilgili elimizde çok fazla video var, veri var vesaire ama Fransa çok yeni bir ülke. Hani çok fazla beyaz yaka bizim arkadaş çevremizden Fransa'ya giden yok olmadı. E, senin gözlemlerin neler bu konuda?
Çok fazla soruyu aynı cümlede sordun. Şimdi toparlayıp tek tek cevap verelim.
Aynen.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Fransa'da Almanya gibi sosyal bir devlet. Yani bahsettiğin maaş skalaları birbirlerine yakın. Herhangi bir işçiyle ya da üniversite mezunu ya da lise mezunu arasındaki maaşlarda uçurum yok bizdeki gibi. Birisi bin sekiz yüz euro alıyorsa öbürü iki bin euro alıyor diyebiliriz. Özellikle başlangıç maaşlarında.
Aynı zamanda beyaz yakada da çok fazla uçurum yok. Yani tecrübeye, yıla göre tabii ki değişiyordur. Şirketten şirkete göre tabii ki değişiyordur ama yaptığınız pozisyona göre aldığınız maaş üç aşağı beş yukarı birbirlerine yakın. Ve hatta bir diğer tarafı, sizle müdürünüzü arasında da bir uçurum yok. Yani siz iki alıyorsanız ekibin lideri, e, müdürü iki bin üç yüz alıyordur.
Hı hı.
Hatta aralarda çok fazla fark olmadığı için de bu tarz pozisyonlar daha uzun süre boş kalıyor ve bunları doldurmak bir tık daha e, zor oluyor. İş bulma konusunda şunu söyleyebilirim. Evet, ben e, işimi bulup geldiğim için biraz şanslıydım. Ama onun dışında da işsizlik oranı Fransa'da çok yüksek değil. Yani e, çalışanların iş bulması çok zor değil. Ama iş bulur ararken Fransızca önemli bir faktör. Fransızca bilmeden iş bulmak gerçekten zor. İmkansız değil, zor. Ee, bazı çok uluslu firmalar işte, özellikle mesela benim bulunduğum e, bölgede e, sizlerin de bildiği Decathlon mesela, bu tarz firmalarda e, İngilizceyle de çalışmak mümkün. Ama genellikle Fransızca bilenleri önceliklendiriyorlar ya da Fransızca bilmiyorsanız e, Fransızca öğreneceğinize dair sizden bir commitment alıyorlar. Yani Fransızcanızın süper olmasına gerek yok. E, A iki ya da B bir seviyesinde de çok rahat iş bulabilirsiniz. Ki hatta e, A iki seviyesiyle Fransızca konuşmanızı gerektiren bir işe girerseniz de Fransızcanızın çok hızlı şekilde e, iyileşeceğini de göreceksinizdir. Bunun dışında çalışma şartlarından biraz bahsedeyim. E, Fransa'da benim ilk geldiğimden beri en çok dikkatimi çeken noktada iş hayatı konusunda çalışma hayatıyla sosyal hayat arasında bir denge olmasıydı. Yani mesainiz beşte bitiyorsa beşte bitiyordur. Hani beşe on geçe ya da beşi çeyrek geçe kimseden bir şey bekleme hakkınız olmuyor. Hatta şunu söyleyeyim, ben ilk geldiğimde iş yoğunluğundan dolayı mesaiye kalıyordum birkaç gün üst üste. Ee, üçüncü gün müdürüm benimle birlikte bekledi ve hani benim işte artık gitmem yönünde bana baskı yaptı ve bir daha da kalmamı istemediğini söyledi. Ben de ondan sonra mesaiye de kalmadım. Ama hani bizim çalışma kültürümüzdeki alışkanlıklarımızı biliyorsun. Hani biz iş yarına kalmasın, müşteri beklemesin, hani kendimizden de gerekirse katalım alıştığımız için e, beşte kapatıp gitme kültürüne uyum sağlamakta biraz zorlandım açıkçası ama zamanla ona da alıştım.
E, güzel- rahat olmuştur alışması. Beşte kapatıp gitmeye.
Ve tabii alıştıktan sonra bayağı rahat oldu.
Peki diğer bir konu da ben çok fazla sıklıkla duyuyorum bunu. Ee, özellikle yine hani Almanya'ya giden arkadaşlarımdan referans vereceğim. Çünkü de genelde Almanya'ya gitti. Ee, orada şöyle bir geri bildirimde bulunuyor arkadaşlar. İşte Alman arkadaş bulmanın zorluğundan bahsediyorlar. Yani sosyal olarak tabii ki entegre oluyorlar kültüre vesaire ama genellikle kendileri gibi e, Hani bir şekilde kendi ülkelerinden Almanya'ya çalışmaya gelmiş olan işte expat dediklerimiz e, insanlarla bir arkadaşlık kurup e, o şekilde sosyal hayatlarına devam ettiklerini söylüyorlar. Genellikle işte o ülkenin kendi insanı, işte Almanya ise Alman arkadaş bulmak, Fransızsa Fransız arkadaş bulmanın çok zor olduğunu söylüyorlar. Fransa'da da bu böyle mi? Yani mesela senin hiç Fransız arkadaşın var mı sıklıkla görüştüğün veya işte e, gerçekten bir arkadaş bağı kurabildiğin?
Evet, bu durum Fransa'da da böyle. Yani direkt olarak bunu söyleyebilirim. Ve mesela Türkiye'deki çalışma ortamına baktığımız zaman bugün mesela hepimizin iş yerinden hala görüştüğü birçok arkadaşımız vardır, değil mi? İş çıkışı aktivitelerimiz olur.
Evet.
İşten ayrıldıktan sonra da mesela hala görüştüğümüz insanlar olur. Fransa'da bu durum yok diyebilirim açıkçası. Yani bu şöyle, mesela benle Fransızlar arasında yok ve Fransızların kendi aralarında da yok. Hani mesela iş yerinden arkadaş edinme kültürü yok zaten.
Ha.
Daha çok e, hani geçmişten gelen böyle bir kemik arkadaş grupları var ve onlarla aktivite yapıyor, onlarla takılıyorlar. Ki senin de az önce bahsettiğin gibi hani birçok insanın düzenli olarak yaptığı hobileri var. Bir spor olabilir, bir işte ne bileyim tenis oynamak olabilir, golf oynamak olabilir ve arkadaş çevreleri de daha çok o hobilerin etrafında kurulmuş ve yani birlikte sürekli onları yapıyorlar. Ee, Benim Fransız arkadaşım şöyle Fransız arkadaşım var. Bahsettiğim gibi çok fazla Kuzey Afrikalı göçmenler var. İşte Faslı, Tunuslu, Cezayirli ve bu kitlede de Türklere karşı aşırı bir sempati, sevgi, saygı var.
Ha.
Ee, Bunların içinde burada Fransız kimliğiyle doğup büyüyen insanlar da var ama tabii ki tam Fransız değiller. Daha çok bizden gibiler. Ee, öyle mesela çok yakın arkadaşlarım var. Onun dışında daha çok mesela ilk geldiğim yıllarda da görüştüğüm arkadaş çevresi senin de bahsettiğin gibi expat dediğimiz diğer ülkelerden veya Türkiye'den gelip Fransa'da çalışmak isteyen insanlarla oluşturduğumuz arkadaş toplulukları oldu. Ee, onun dışında çok fazla Fransız arkadaşım olmadı diyebilirim.
Peki mesela gelecekle ilgili planların neler? Yani Fransa'da mı kalmak istiyorsun? Bir gün Türkiye'ye dönmek istiyor musun? Türkiye'yi özlüyor musun? Ee, Fransa'ya gelmek senin için şu anlık iyi bir karar mıydı? Veya gelecekle ilgili ne düşünüyorsun? Ne tarz bilgiler verebilirsin bununla ilgili?
Ben e, hala Fransa'ya gelme kararımdan pişman değilim. Bence e, güzel bir zamanda iyi bir karar verdim. Bunun nedenleri de işte e, dediğim gibi sosyal hayatla çalışma hayatı arasında bir denge olması, sosyal devlet olması, çalışanların haklarının korunması, alım gücünün yüksek olması, hala burada kazandığınız parayla bir şeyler yapabilme imkanınız olması. Çünkü mesela Türkiye'ye baktığın zaman artık maaşlı birisinin e, maaşıyla ev alması, araba alması çok zor. Hani belli bir birikimi olması lazım. Onun üstüne bir şey al- e, kredi çekip e, alı- alması lazım ama orada da kredinin geri ödemesi de çok kolay değil.
Kredi de yok artık da eskiden vardı.
Hani maaşınızın büyük bir kısmı oraya gidiyor. Tek maaşla bunları yapmak çok zor. Fransa'da hala bu tarz e, imkanlar olması açıkçası beni burada kalmaya cezbediyor. İşte şu an bir vatandaşlık başvurum var. Onun tamamlanması, onun devam etmesini bekliyorum. E, Şu anda süreç biraz yavaş ilerliyor. Tabii Avrupa'da e, aşırı sağın yükselmesiyle bu tarz işleri de geciktiriyorlar ama şimdilik Fransa'dan memnunum. Türkiye'ye gelme gibi bir düşüncem yok açıkçası, en azından e, orta vadede. Tabii hayat neler getirir bunu bilemeyiz ama şimdilik keyfim yerinde diyebiliriz.
Peki biliyorsun biz genellikle Amerikan borsalarında yatırımcılığı e, anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlara kendi kanalımız aracılığıyla. E, seni biraz daha yakından tanıdık, yaptığın işi öğrendik, işte Fransa'ya geçiş serüvenini öğrendik vesaire ama bu yatırımcılık nereden çıktı? E, nasıl başladın bu yatırımcılığa? Neden Amerikan borsası vesaire? Bununla ilgili neler söyleyebilirsin?
Her zaman aklımızda olan bir şeydi ama çok fazla etrafımızda bunu yapan insanları görmediğimiz için cesaret edip giriş yapamıyorduk açıkçası. Benim e, kilit noktam şu oldu. İşte burada bir e, yatırım hesabı var. İşte bu yatırım hesabında e, senelik belli bir değerlendirme oranı var ama çok komik rakamlar. Yani yüzde iki gibi bir e, rakamla değerlendirdiklerini gördükten sonra çok anlamsız geldi orada nakit para tutup herhangi bir yatırım yapmamak ve ben araştırmaya başladım.
Yani, yani Euro'ya yüzde iki faiz mi veriyordu bankalar?
Evet, Euro'ya yüzde iki faiz veriyordu. Ve
Ve genelde bunu mu teşvik ediliyor Fransa'da? İşte paranız varsa işte bu hesapta tutun, yüzde iki faiz alın şeklinde.
evet, yani şöyle, şunu teşvik ediyorlar ve bu para yüzde iki faizli paranın aslında hiçbir e, vergi kesintisi yok ve bir limiti var.
Hı.
Atıyorum yirmi bin euroya kadar koyabilirsiniz. O limit dolduğunda o hesaba ekleme de yapamıyorsunuz. Gene e, birikim hesabı açabiliyorsunuz ama o birikimden e, işte vergi kesiliyor. Ben burada şunu gördüm. Hani bu yüzde iki gerçekten çok komik bir rakam olduğunu gördüm. E, işte S and P'ye kıyasla ya da Nasdaq'a kıyasla. Ve daha sonra araştırmaya başladık, işte seninle birlikte konuşmalarımız oldu. Ondan sonra buraya girme kararı aldım. İlk başta Fransa'daki e, seçeneklerimi araştırdım. Ama Fransa'da da şunu gördüm. E, mesela Fransa'da bir borsada alım yaptığınızda gelirinizin yüzde otuzunu vergi olarak e, veriyorsunuz. Yani şöyle, kazancınızın yüzde otuzunu vergi olarak veriyorsunuz ve bu oranlar da bana çok yüksek geldi açıkçası.
Bu şey mi yani, gelirden bağımsız olarak atıyorum bir hisseyi aldın, sattın, bir kazanç elde ettin. Stopaj gibi, hani Türkiye'de stopaj kavramı var işte yüzde on ve sizin Fransa'da bu stopaj yüzde otuz mu?
Evet. Yani total hisselerde yüzde otuz bu e, borsadaki gelirinizden. Ben açıkçası bundan dolayı da biraz e, uzak duruyordum ama en nihayetinde şunu gördüm. yüzde iki kazanmak yerine E, yüzde iki kazanmak ve hiç vergi vermemek mi? Güzel bir miktar kazanıp yüzde otuzunu vergi vermek mi? E, gene yüzde otuzunu vergi vermiş halinizle bile elinize güzel bir kazanç geçtiğini düşündüğünüz zaman gene de girmek mantıklı geldi.
Anladım. Yani yüzde otuz gay- gayet yüksek bir oran bu arada. Yani mesela şöyle bir fırsat var mı senin için? Atıyorum Türkiye'de e, bu oranlar tabii ki kazanca göre vergi veriliyor Amerikan borsasında. E, atıyorum Türkiye'deki bir aracı kurum aracılığıyla yatırımını yapıp e, parayı orada yönetmek mümkün mü mesela? Ama orada da galiba Fransa'dan Türkiye'ye para aktardığında o paranın nereden geldiğiyle ilgili e, bir açıklama yapmak zorundasın sanırım.
Tabii. Sizin adınıza bir yatırım olursa zaten bunu her türlü e, gelir idaresine bildirmek zorundasınız. Hangi ülkede olursa olsun, işte Türkiye'de de olsa başka ülkede de olsa. Burada kendi beyanınıza istinaden hesaplanıyor, gelir vergisi hesaplanıyor ve orada gene tekrar hani Türkiye'de de olsa vergisini ödemek zorundasınız. Bir de bahsettiğin gibi Fransa'dan Türkiye'ye para göndermenin maliyetini de göz önünde bulundurursan çok fazla bir avantajı olmayacaktı açıkçası. Ama onun dışında bizdeki bireysel emekliliğe benzer e, devlet teşvikli e, yatırım sistemleri var. Mesela siz gene birikiminizi yapıyorsunuz. E, burada belli başlı fonlara yatırabiliyorsunuz işte emekliliğinizi. Tabii tam birebir sizin seçtiğiniz hisseler olmuyor belki ama ya fonu ya da o fonun E T F'ini, işte almak istediğiniz hissenin E T F'ine para yatırabiliyorsunuz. Burada parayı beş sene blokeliyor devlet ve beş sene sonunda vergisiz olarak alma imkanınız oluyor.
Hı hı.
Hani bu tarz e, seçenekler de mevcut.
Güzelmiş. Yani bizdeki, aslında bizdeki beş sistemin aynısı. Sadece e, operasyonla ilgili ufak tefek farklılıklar var. Bizde mesela e, emekli olduğunda yüzde beş gibi bir vergi, vergi veriyorsun.
Evet.
yüzde beş ve on arası bir şeydi galiba.
Burada vergi hiç vermiyorsunuz. İşte beş yılın sonunda vergisiz alabiliyorsunuz ve onun dışında e, özel durumlarda parayı alabiliyorsunuz. Yani diyelim ki işte e, aileden birini kaybettiniz, ev almak istiyorsunuz, ev almak için peşinat olarak kullanmanız gerekiyor.
Hı.
E, işsiz kaldığınız durumlarda bunları belgeleriyle kanıtlarsanız parayı beş yıl öncesinde de çekebiliyorsunuz. Onun dışında beş yıldan önce dokunamıyorsunuz.
Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. E, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.